Herkese merhaba dostlar. Umarım iyisinizdir. Yatırıma dair bildiklerimi anlattığım, kendi stratejimden bahsettiğim podcast serisinin 3. bölümündeyiz. Bu bölümde ele alacağımız konu temettü. Fakat öyle üstünkörü değil, en temele inerek tüm detayları ile en basit şekilde konuşacağız. Konuyu yine bizim tarzımızla işleyeceğiz. Yani önce tanımlamalar, sonra dallanıp budaklanmalar ve ardından toparlanma süreci derken en zevkli yerinde muhabbeti sonlandıracağız. Bu yayının ardından temettü konusunda kafamızda başka bir soru işareti kalmayacak. İlk olarak bahsedeceğimiz şey güven. Okullarda hep görmüşüzdür. Meşhur bir piramit resmi vardır. Maslow'un ihtiyaçlar sıralamasından söz ettiği piramitten bahsediyorum. Bu piramidin ikinci basamağını oluşturur güvenlik. Güvenlik derken elbette işin içine mülkiyet, aile, sağlık vesaire birçok alanda güvenlik ihtiyacı geliyor. Örneğin evimizin güvende olması bir ihtiyaçtır. Hem bedenen hem ruhen hem de sosyal yönden iyilik bütünlüğü içinde bulunmamız da bir ihtiyaçtır. Keza iş yerinde de kendimizi güvende hissetmek isteriz. Yatırım yaparken de aslında yine bu güven duygusu için yaparız. Kendimizi güvende hissedebilmek adına kararlar alırız. Yaptığımız yatırımın amacı bir getiri oluşturmasıdır. İsmi her ne olursa olsun her yatırımın maksadı getiridir ve bu getiri bizdeki güven duygusunu tamamlar veya geliştirir. Hep derler ya, parayı buldu değişti diye birileri için. Aslında bu değişim de yatırım karşılığı gelen getirinin yarattığı özgüvendir. Aynı zamanda bu özgüvenin eksikliği için de örnek verebiliriz. Hiç uzaklarda aramaya da gerek yok. Hepimizin başına illaki gelmiştir. Benim başıma çok sık gelir. Cüzdanı unutup evden çıkarım. O gün gerçekten de stresli geçer benim için cüzdanı bulasıya kadar. Düşünsenize, markete girip alışveriş yaptınız ve cüzdanı unuttuğunuz aklınıza geldi. Hemen hal ve hareketlerinizde bir değişiklik gerçekleşir. Bir özgüven eksikliği hissedersiniz. Bu durumu bunun gibi düşünebilirsiniz. Parayı bulunca değişmez insan. Fakat paranın getirdiği güvence özgüvenin artmasını sağlayabilir. Ne demiştik? Yatırımın amacı da elde edilen getiriyle kişideki güvenlik ihtiyacının oluşturduğu boşluğu tamamlamaktır. Yatırıma bakış açımızın temel gerekçesinin de bu olması gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden de atacağımız adımların stratejik ve düzgün olması gerektiği kanaatindeyim. Sadece bu kısmı bile tam anlamıyla içimizde oturtmak doğru kararlar almamıza yarayacaktır. Sonuçta biz bu yatırımı yaparken kumardan, tefecilikten veya bir başka illegal işten kazandığımız ile yapmayacağız. Bizatihi her ay çalışıp didindiğimiz alın terimiz ile yapacağız ve amacımız da helal rızkımız ile yaptığımız bu yatırımdan olabildiğince yüksek getiri elde etmek olacak. Borsada yatırım yaparken birçok alan var ve şimdiye kadar geliştirilmiş onlarca bilindik yatırım yöntemi var. Her yatırımcının bakış açısının farklı olması da mutlak bir yöntem olmaması sonucunu doğuruyor. Yani kazanmak için tek bir doğru yok. Borsada kazanmak için onlarca farklı doğru var. Mesele burada bize hangisi uygun onu bulabilmek Ona yönelik hamlelerde bulunabilmek. Benim her ay aldığım bir maaşım var ve bu maaş ile hem ay içi ailemin ihtiyaçlarını karşılamam hem de bir yatırım yapmam gerekiyor. Esnaf değilim. O yüzden düzensiz bir gelir akışından söz etmek mümkün değil. Esnaf olanlar bilir, bir hafta çok güzel iş yaparsınız ve o ayı o hafta yaptığınız işler ile geçirirsiniz. Elbette onlar için de birazdan anlatacağım yöntem doğru kurgulandığı vakit hakkaniyetli bir getiri sağlayacaktır. Benim yatırım stratejime düzenli bir sabit gelirim olması sebebiyle temettü yatırımı çok uygun. Çünkü temettü yatırımı birçok sistemden farklı olarak kısa vadede büyük para girişleri yapmanıza gerek duymuyor. Tekraren söylüyorum, bu yatırım biçiminde büyük paralar ile sisteme entegre olmanıza gerek kalmıyor. Düzenli olarak belirlediğiniz bir oran ile her ay yalnızca alımlar yaparak ilerlemek gerekiyor. Peki ama nasıl her ay? Elbette ne zamana kadar yapacağınıza dair bir sınır var. Fakat işin güzel tarafı o sınırı da siz belirliyorsunuz. İster 5 yıl yani 60 ay, ister 10 yıl yani 120 ay olsun. İsterseniz sizden sonraki nesilleri de besleyebilecek bir getiri sistemi kurgulamak için vadesiz olsun. Burada tamamen karar sizin ve sizin ayarlayabileceğiniz bütçenin öneminde. Ben her ay 100 liralık bir yatırım yapayım ve 5 yıl sonunda çalışmama gerek kalmayacak kadar bir getiriye sahip olayım diyemeyiz elbette. Realist bir bakış açısı gerekli. Gerçekçi olmak zorundayız yani dostlar. Öte yandan maaşım 15.000 ve her ay 10.000 liralık yatırım yapacağım diye yola çıkmak da pek mantık işi gelmiyor bana. Çünkü her ay birbirini tutmuyor gider dengesi açısından. Bu yüzden makul bir oran belirlemeli ve bu oran öyle bir oran olmalı ki ister gelirimiz ister giderlerimiz artsın, bizi zor durumda bırakmamalı. Çok duymuşumdur uzun vadeciyim diye yola çıkan fakat 3-5 ay sonra portföyü bozan kişilere. Bunun büyük oranda sebebi daha ilk adım olan yatırıma ayrılacak bütçedeki oranı doğru belirleyememekten kaynaklanıyor. Peki ideal bir oran var mıdır? İçtenlikle söylüyorum, ideal bir oran yoktur. Geleneksel temettü yatırımı ekolünden gelen birçok büyük hocamız ile ayrıştığım noktalar var. Bunlardan biri de keskin uçlar ile sınırlar çizmek. İdeal oran yoktur diyorum. Neden? Çünkü örnek veriyorum, 5 kişi, 5'inin de maaşı 10.000 TL. Birinci kişi bekar ve ailesiyle yaşıyor. Evin giderlerine dair bir yükümlülüğü yok. Her ay eline maaşından kendi giderlerini çıkınca net 8.000 kalıyor. Bu kişi maaşının %50'sini yatırıma ayırabilir. %20'si giderlerine yetmesine rağmen %30'unu konfor alanı için kullanabilir. Nedir bu konfor alanı? Ani oluşabilecek giderler, keyfi harcamalar vesaire. Dallanıp budaklandırabilirsiniz. İlk kişi bu şekildeydi ve maaşının %50'sini her ay yatırıma ayırması bu kişi için zor gelmeyecek. Tabi evlenmediği sürece orası ayrı. İkinci kişi yine 10.000 TL maaş alan bekar fakat ailesinin geçimine katkıda bulunan arkadaşımız olsun. Maaşının her ay 6.000 lirasını ailesinin giderleri için, 1.000 lirasını da kendi giderleri için harcasın. Yani %70'i kafadan gitsin. Bu arkadaşımız biraz tutumlu olsun. Konfor harcaması da %10 diyelim. Geriye yatırıma ayırabileceği %20 kalır. Bir diğer arkadaşımız yine 10.000 TL maaş alsın fakat yeni evli olsun. Eve de tek maaş girdiğini düşünelim.
Tüm giderler ve konfor alanı için maaşın %70'ini harcasın. Burada da yatırıma %30 kalsın. Konuyu uzatıyoruz farkındayım ama netliği tam sağlamamız lazım kafamızda dostlar. O yüzden lütfen sarmadan detaylardaki nüanslara odaklanmaya çalışalım. Nerede kalmıştık? Dördüncü arkadaşımız evli ve 4 çocuklu olsun. Yine tek maaş girsin eve. Tüm giderler için maaşının %90'ını kullansın ki böyle bir yaşam biçiminde konfora limit bırakmak çok zor olacak. Yatırıma maksimum %10 ayırabilir. Bir diğer arkadaşımız ise evli, çocuk sahibi ve eşi de kendisi gibi 10.000 TL gelir sahibi olsun. Fakat tutumlu davranma durumları olmasın veya çocukları okul çağında olsun. Gelirin tamamı da gidere ayrılsın. Yani yatırıma ayıracak bütçe kalmasın. Şimdi günün sonunda siz bu 5 farklı insanın karşısına geçip de hepiniz aynı maaşı alıyorsunuz. O yüzden maaştan %10 yatırım ayırın demek temel iktisadi tüm bilgileri reddetmek olur. O yüzden diyorum genel ekolün aksine sınır koyucu bir tavrın doğru olmadığını düşünüyorum. Bu 5 arkadaş için de farklı yöntemler, farklı stratejiler ve farklı argümanlar geliştirmek gerekir. Fakat merak etmeyin, net bir oran vermesem bile genel çerçeve itibariyle dinleyen herkes için genel bir mantık geliştireceğiz. Hepimizin giderleri farklı. Bu yüzden giderleri şu oranda tutmalı falan demeyeceğim. Adım adım gideceğiz. Sonuçta temettü geliri oluşturmak için çıkılan yolculuk uzun bir süreç. Zamandan bol neyimiz var? Kendimizi tanıma evresini hatırlayın önceki bölümde. Yatırıma ayrılacak miktarı, oranı belirleme noktasında da yine test süreçleriyle ilerleyeceğiz. Örneğin ilk 2 ay yatırıma en fazla gelirimize göre %5 ayıracağız. Asla %6 olmayacak bu oran. Tabii şunu da söyleyeyim. %5 ayırdık diye anında o %5'i o ay içerisinde kullanmayacağız. O başka bir yayının konusu. Fakat velev ki kullandık diyelim. 2 ay devam ediyoruz bu şekilde. İkinci ayın sonunda şunun muhasebesini yapacağız. Gelirimizden bu ayırdığımız %5 sebebiyle ay içinde zorlandığımız oldu mu? Veya ay içinde o yatırım kısmından bir kuruş bile olsa para tırtıklamak gereği duyduk mu? Bunu iyi analiz edeceğiz. Bu arada söylemeyi unuttum. İster memur, ister maaşlı çalışan, ister öğrenci, ister emekli, kim olursak olalım ayıracağımız bütçeyi daha hiçbir gidere kalkışmadan ayıracağız. Yani önce yatırıma o %5'i ayıracağız. İkinci ay sonunda %5'in muhasebesini yaptık. Baktık ki oraya koyduğumuz para bizim ay içinde gider gelir dengemizi bozuyor. O zaman sonraki bir ay %50 azaltacağız. Yani yatırıma ayıracağımız bütçe gelirimizin %2,5 kadarı olacak. Veya diyelim ki bizi hiç zorlamadı. Bu sefer yatırıma ayıracağımız bütçeyi geçen 2 ayki bütçeye göre 2 katına, yani gelirimize göre %10'a çıkaracağız. Diyeceksiniz ki şimdi azaltırken yarısını, artırırken 2 katını baz alıyorsun. Buradaki temel mentalite aslında bütçe yönetimi yaparken disipline olabilmek. Fakat yine burada da esnek davranıp artırmak istediğiniz miktarı veya azaltmak istediğiniz miktarı kendiniz belirleyebilirsiniz. Bunu yıl içinde 3 defa yapmak yeterli. Yani baktınız yatırıma ayırdığınız bütçe sizin gelir gider akışınızı bozmuyor. Sonraki ay artırırsınız. Diyelim ki yine bozmuyor. Sonraki ay yine artırırsınız. Tam aksi şekilde de azaltırsınız. Temelde kavramamız gereken şey henüz gelirimizden tek bir ekmek bile almadan yatırıma bütçe ayırdığımız vakit gelişen olaylar. Buraya kadar basit Ve detaylı şekilde gittiğimizi düşünüyorum. Artık yatırıma ne kadar ayırmalıyım, ayırdığım bütçe az mı çok mu diye düşünmemize gerek yok. Ve önemli bir detay da şurası, başkası ile kendimizi kıyaslamayacağız hiçbir zaman. Sizle birlikte başlayan birisi 6 ay sonra sizin 2 katınız portföye sahip olabilir. Bu onun sizden üstün olduğunu göstermez veya sizin geride kaldığınızı ispatlamaz. Çünkü önceki örnekte 5 arkadaşı hatırlayın. Hepsinin geliri aynı olmasına rağmen, hatta birinin geliri 20 bin liraydı. Yönettikleri yatırım bütçesi birbirinden farklıydı. Bu yüzden bu kısmı da yeri gelmişken konuşmuş olalım. Bu bölümde şimdiye kadar ne yaptık? Neden yatırım yapmamız gerektiğini kavradık. Finansal anlamda güvencemizi sağlamak bizim güvenlik ihtiyacımızı karşılayacak. Bunu özümsemiş olduk. Sonrasında ise yatırıma ne kadar bütçe ayırmamız gerektiğini kavradık. Kimseyle kendimizi kıyaslamadan nasıl yol izleyeceğimizi görmüş olduk. Canlı bir sistem kurmuş olduk burada. Gerek yıl içinde gerekse sonraki yılda kendi kendini denetleyen, kendi kendini sorgulayan, kendi kendinin yeteceği noktayı bulan ve herkes için ayrı ayrı ideal noktayı hesaplayan bir yapı kurgulamış olduk. Ben de henüz maaş yattığı dakikada yatırım bütçesini ayırıyorum. Ardından düzenli ödemeleri, gelir gider ayarlamasını, hatta konfor düzeyini belirliyorum. Gelelim yeniden temettü konusuna. Temettü dediğimiz olay aslında Google'a yazınca hepimizin fazlasıyla bilgi bulabileceği bir düzen. Nasıl oluyor bu temettü yatırımı? Siz istikrarlı şekilde her ay kaliteli şirketin notlarını alıyorsunuz. Ardından temettü geleneği bulunan bu şirket yıl sonu bilançosuna göre size lot başı yani pay başına belirlediği kar kadar kar payı yani temettü veriyor. Önceki bölümde bahsetmiştim ya hani bir kısım yatırımcılar düşüşlerde telaşa kapılıyor. Bir kısım yatırımcılar da düşüşlerde soğukkanlı şekilde alımlara devam ediyor diye. Ha işte temettü yatırımcıları düşüşlerde dahi soğukkanlı şekilde güvendiği ve araştırmalarından emin olduğu şirketten düzenli şekilde lot sayılarını artırmak için alırlar. Ardından yıl sonu bilanço dönemi sonrasında şirketlerinden kar payı alırlar. Yani sırf hisselerini satmadıkları için şirket onlara teşekkür eder ve ortaklıkların devamından dolayı da karından pay verir. Ne güzel, öyle değil mi? Ne demiştik? Öyle büyük giriş maliyetlerine temettü yatırımında gerek yok. Yani bir anda 1 milyon TL veya her ay 3 asgari ücret kadar para yatırmamıza gerek yok. Çünkü zaten o bütçeye sahip insanlar farklı yatırım biçimlerine yönelmişlerdir. Biz temettü yatırımcıları bizim buraların deyimiyle kımık kımık küçük meblağlar ile bu yatırımı yaparız. Fakat bizim silahımız istikrarlı olmaktır. Peki temettü hisselerini nasıl belirleyeceğiz? Bu konuyu ayrıca bir yayında ele alacağız. Fakat giriş olarak şunu söyleyeyim. Her şirket temettü verdiği için alınmaz. Her şirket sırf yüksek temettü verdiği için de alınmaz. Peki hangi şirketin hissesini almalıyız? İdeal olan borsaya girdiği yıldan beri temettü vermeyi gelenek edinmiş veya son 5 yıldır temettü vermeyi gelenek edinmiş şirketleri bulmak. Ardından bu süzgeçten geçen şirketler arasında sektöründe lider veya ilk 3'te iş yapan şirketleri bulmak. Bu süzgeçten de geçiyorsa aralarından yüksek temettü verimine örneğin %5 ve üzerinde olanları ayıklamak. Bu kısımda tamamsa finansal olarak sağlamlığının yanı sıra geleceği açısından da sektöründe yer bulacağına inanmak. Çünkü bugünlerde iyi dediğimiz bir şirket yarın teknolojik veya sektörel gelişmeler ışığında kötü bir konuma düşebilir. Zaten borsamızda 600 şirket varsa Şu saydığım özellikleri en fazla 50 tanesi karşılıyor. Ve bununla ilgili de Instagram'da yaptığım bir çalışma vardı. Peki ama kaç şirket olmalı bir temettü portföyünde? Yine burada da esnek olacağız. Biz ne yapacaktık? Uzun yıllar bu şirketin lotlarını alacaktık değil mi? Yani besleyecektik. O zaman besleyebilme gücümüze göre şirket sayısını belirlemeliyiz. Örneğin aylık 1000 TL ayırarak 10 şirket beslenmez. Gerçekçi olalım. En fazla 2 şirket besleyebilirsiniz. Yine besleyebilme gücümüz arttıkça 6 aylık veya yıllık değerlendirmeler ile şirket sayısını artırabiliriz. Ben yıllık değerlendiriyorum bu konuyu. Buraya kadar ne yaptık? Bütçeyi belirledik. Şirketleri bulduk. Şirket sayısı da tamam. Bu sefer lot hedefi koyacağız. Yıllık veya aylık. Ben yıllık lot hedefi koyuyorum bütçeme göre. Hedefimiz de bütçemize göre olacak. Örneğin aylık 2000 lira ayırıyoruz ve 3 hisse besleyeceğiz bu yıl. O zaman şirket başına 666 lira gibi bir para çıkıyor. Şirketlerimizin hisselerinden de biri 10 lira, biri 50 lira, biri de 100 lira diyelim. Her ay bir hissemiz için 666 lira para ayırabiliriz. Yıllık bir hisse için bizim 8000 lira bütçe ayıracağımız anlamına geliyor. Hiç fiyatın yükselmeyeceğini düşünerek 10 liralık hisseden 800 lot yıllık hedef koymamız sonucu ortaya çıkar. Yine diğer iki şirket için de bu şekilde hesaplayıp hedeflerimizi koyarız. Hesaplamayı nasıl yaptık tekrar ediyorum. Aylık ayırdığımız toplam bütçeyi hisse adedine böldük. Yani aylık 2000 ayırıyorduk. 3 hisseydi. 3'e böldük. Hisse başı 666 lira sonucunu bulduk aylık. Ardından 666 lirayı 12 ay ile çarptık. Yaklaşık 8000 TL gibi bir rakam bulduk. Bir hisse için bir yıl içerisinde ayırabileceğimiz bütçe. O sonucu da hissenin bugünkü fiyatına bölüp yıllık lot miktarını, daha doğrusu yıllık hedef lot miktarını bulduk. Her hisse için ayrı ayrı hesapladık bunu da. Artık bütçe hazır, şirket hazır, kaç hisse olacağı da belli, hedef lot miktarı da belli. Daha ne olsun? İstikrarlı şekilde her ay almak için yapmamız gereken başka bir şey yok. İlk yılı kazasız belasız atlatınca emin olun devamı çorap söküğü gibi gelecek. Ayıracağımız bütçe de artacak, giderlerimizi kısma yoluna da gideceğiz. Hedeflerimiz de yükselecek. Lafı yine uzattım sanırım. Konunun tek yayına sığmayacağını tahmin etmiştim zaten. Sonraki yayında görüşmek üzere. Kafanıza takılan herhangi bir nokta olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz dostlar. Selametle.